Bu görevde olduğum sürece değerli arkadaşlar kusura bakmayın, faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dolar kurunu uçuran o konuşmasına toplumun tüm kesimlerinden tepki yağdı. Dolar kurunun on bir lirayı aşması üzerine sosyal medyada milyonlarca mesaj paylaşıldı. Erdoğan'ı eleştiren isimler arasında ünlüler de yer aldı. Şahan Gökbakar Erdoğan'a seslendi, faizi tamamen sıfırlayın dedi. Direkt sıfır yapsanıza faizi. Niye böyle tek tek? Madem piyasaları, kurları falan önemseyen yok, yapın kafadan sıfır faiz. Hadi anam faiz maiz yok bizde deyin. Artık o zaman baronlar, lobiler, dış güçler, kıskanan eden vesaire onlar düşünsün. Not, bu bir tavsiye değildir. Şahan Gökbakar'ın ekonomideki bunalımla ilgili paylaşımları bununla sınırlı kalmadı. Birileri ayan beyan ortada olan gerçekleri söyleyince ilk defa duyuyor veya fark ediyormuş gibi tepki vermeyi alışkanlık haline getirmiş insanlarla dolu her yer. Çaresizlik ne kötü şey. Vallahi herkes çok bunaldı. Bitsin şu saçmalık artık diye yazdı. Şahan sürekli yükselen dolar kuruyla dalga geçti. dokuz otuz oldu. Saat saat dolar mı sandınız? Şahan Gökbakar dolar kuru üzerinden Japonya ve Türkiye'yi karşılaştıran A K P Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'ı da tiye aldı. Özkan doların on T L olmasını eleştirenlere yüklenmiş, Japonya yüz on dört yen olan dolar kurunu göstererek kendi ekonomisini değerlendiriyor mu diye sormuştu. Şahan rakamlarla dolu bir yorum yazdı A K P Grup Başkan Vekiline. Japon yeni bin dokuz yüz doksan iki yılından beri bir dolar eşittir yüz on üç yüz on dört yen şeklinde seyrediyor. Yani otuz yıldır aynı seviyede. Japonya dünyada üçüncü büyük ekonomi. Japonya'da asgari ücret aylık bin beş yüz dolar. Bizde iki yüz altmış dolar. Yani T L olarak on altı bin dört yüz kırk lira, bizde iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Japonya yanlış örnek oldu. Venezuela denilebilir. Şahan Gökbakar son orman yangınlarında da hükümeti eleştirmiş, neden yangın söndürme uçağı göndermiyorsunuz diye isyan etmişti. Bunun üzerine Şahan'ın bildirdiği lokasyona yangın söndürme ekipleri gönderilmiş ve havadan müdahale edilmişti. Görünen o ki Şahan Gökbakar orman yangınlarından sonra ekonomiyle ilgili de hükümeti uzun süre eleştirmeye ve paylaşımlar yapmaya devam edecek.